Evet, başkan olduğumdan beri köyünüzdeki değişiklikleri fark etmişsinizdir sanırım.
Köyde ne değişti lan? Ben pek fark edemedim.
Yollar yenilendi. Yeni bir köprü yaptık. Çöp sorununu da çözdük. Biz gelmeden önce lağım suları dereye akıyordu, dereye.
Ee, yine dereye akıyor.
Yürüyün gidelim. Bu adam sürekli yalan söylüyor. Durun, daha konuşmam bitmedi.
Gidelim başkanım. Muhabbet Kuşu Sevenler Derneği'nin açılışı var.
İnşallah açılışta muhabbet kuşu kesmezler.
Aha kaza oldu, koşun.
Ölmüş.
Yürüyün gidelim.
Nereye gidiyorsunuz? Ambulansı arayın.
Adam hala yaşıyordu. Ambulansı niye aramadık? Ulan söylediği her şey yalandı. Kesin yine yalan söylüyordur ölmedim diye.